Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Feride'nin kullandığı map nasıl indirilir onu göstereceğim. Fazla uzatmadan videomuza geçiyorum. Bu arada beş gündür video yok. Neden? Neden arkadaşlar? Çünkü biraz alışveriş falan yaptım. Sizden çok özür diliyorum. Ee, beş gündür niye video yok? Video yok. Abonelerimizde bir, bir, bir tane düştü. Onun yüzünden tekrar video çekiyorum. Tek, yetmiş abonede de bu arada arkadaşlar Fortnite nasıl indirilir onu göstereceğim. Neyse fazla uzatmadan videomuza geçelim. Bugün Ferited Map nasıl indirilir onu göstereceğiz. İlk önce aşağıda bir site vereceğim. Böyle bir site. Ferited Map'lar diye. Burada dosyayı indir diyoruz. Gelen siteyi kapatıyoruz. Şöyle şöyle bir şey var. Şurada Ferited Map iniyor. Buna tıklıyoruz. Evet, tıklayalım. Evet, tıkladık. Ferited Map yazıyor. Şunu kapatalım. Burada Ferited'in map'ı var. Sonra şurada rar'ı şöyle T-Launcher'a sağ tıklayıp dosya konumunu aç diyoruz. Sonra Saves yoksa sizde sağ tıklayıp yeni deyip klasör deyip Saves diye bir yani dosya oluşturun. Büyük ihtimal vardır ama bazılarında belki yoktur. Neyse gidiyoruz Saves'a. Buraya Ferited map'ı atıyoruz. Bir dakika. İyice onu şey yapalım. Buraya Ferited map'ı atıyoruz şöyle. Attıktan sonra en altta Ferited map var. Şimdi siz Minecraft dünya kısmına gelin. En alta gelin gelin gelin. Orada Ferited Map diye bir şey var. Bulursunuz zaten. Ferited şehri yüz elli abone oldu falan yazıyor. Ona girin. Oyununuz açılacak. Evet, videomuz bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı kesin unutmuyorsunuz. Görüşürüz. Bay bay. Şöyle bay bay.